Efendim, sosyal hayatınızı idame ettirebiliyor musunuz? Sinemaya gidebiliyor musunuz? Tiyatroya gidebiliyor musunuz? Yengeyle yemeğe çıkabiliyor musunuz?
Çıkamıyoruz. Ee, sosyal hayatı zaten bitti. Ee, şu anda insanlar geçimle uğraşıyor. Sinema en son üç sene önce gitmiştik. Dışarıya en son ben şu anda iki aydır çarşıya inmedim. İşten eve, evden işe. Çünkü neden? Bugün dört kişilik bir aileyiz. Bir e, en basit Mark Antalya'ya gitsek, otursak, o normal bir şey yesek iki bin lira.
Evet.
Aa, onu verebilecek durumda olmadığımız için yok. Yani sinemaydı veyahut da aktivilerdi. Bunlar zaten Türkiye'de bitti ve bu şu anki mevcut iktidar aslında Türkiye'de kültürel olarak, sanat olarak her şeyi bitirdi. Kendilerine göre bir yön çizmişler. Diğer insanların yaşam alanlarını kısıtlayarak, özgürlüklerini kısıtlayarak ki e, bu iktidar gelirken ne demişti? Özgürlükler vaat etmişti.
Evet.
Ama kendilerinin geçmişte yaşamış olduklarını iddia ettikleri özgürlüklerimiz kısıtlandı bizim, şuyumuz oldu, buyumuz oldu. Bugün onlar onlara dönüştüler. Şikayet ettikleri konulara dönüştü kendileri.
Yani eski Türkiye'yi Türkiye arar mı oldu?
Şimdi ben
Artık eski Türkiye yok, yeni yüzyıl diyorlar ya.
e, yeni yüzyıl tamam belki ülkemiz için güzel şeyler olabilirdi. Ama bu iktidar iki bin ikiden önceyi fazlasıyla aratıyor insanlara. En azından her konuda nasıl? Ya komşuluk yönleri olsun, ekonomik yön olsun. Hani diyorlar ya iki bin yılından öncesini biz biliyoruz. Vallahi iki bin yılından önce el vicdan konuşsunlar, merhametli konuşsunlar bugünden daha iyiydi.
Adalet, eğitim,
Ya adalet, eğitim, bırak anayasayı bahsediyorlar değil mi?
tarım. Evet.
Anayasadan. Ee, bin dokuz yüz seksen anayasasına ne diyorlar? Diyorlar ki darbe anayasası.
Evet.
Ve darbe anayasası dedikleri anayasayla iki bin iki öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı cezaevinden çıkmadı mı?
Evet.
Ve sonrasında en son iki bin on yedi miydi, iki bin on sekiz mi ne kadar birçok düzenlemeler yaptılar bu anayasanın içerisinde. Ve bugün bakın anayasaya kendiler saygı duymuyor. Kendi yaptıkları anayasaya da saygı duymuyor. Çare nedir? Burada halkın hiçbir siyasi ideoloji gütmeden halkın birleşmesi gerek. Çünkü halkın gücünün üstünde hiçbir güç yoktur.
Halk kutuplaştı ama.
Halkı kutuplaştırdılar çünkü kutuplaştırmasalardı bugün istedikleri iktidarı bir nevi daha da ilerletemezlerdi. Çünkü bugün örnek veriyorum işte ona sen bucusun, sen bucusun diyecekler ki koparacaklar birbirinden.
Evet.
Onu terörizmle suçlayacaklar. Onu işte atıyorum İslami kesimde, öbürünü bu veyahut da uyuşturucu müptelası.
Biri FETÖ'cü, biri P K K'lı, biri siyasal İslamcı, birisi bilmem ne diyecek.
Şimdi şöyle söylüyorum, bunu artık klasikler işte defalarca söylüyoruz. Eğer bu ülkede bir insan Kürtse direktmen otomatikmen P K K'lı.
Türkse direktmen otomatikmen FETÖ'cü.
Faşist ya da.
Ya faşist, ırkçı. Hani e, lafa geldi mi kendiler söylüyorlar, diyorlar ki ne, ırkçılık bir hastalıktır. Ama kendilerinin haricinde tüm insanlara da hem faşizanlık hem ırkçılık. Hani diyor ki yok biz yapmıyoruz. Yapıyorsun kardeşim. Halkın içinde birbirine karşı faşistlik normalde yok. Bak biz burada yürürken örnek veriyorum, o Yörüktür, o Kürttür, Türktür, Alevidir. Bir problem yok. Ama siz o medyanın oraya çıkınca ülkeyi yönetenler özellikle ve sonrasındaki tüm muhalefet partileri hiç fark etmiyor. Siz çıkıp bir resim veremiyorsunuz ki bu halk birbiriyle barışsın. Halkın barışabilmesi için siyasi liderlerin birbirine karşı iki bin yılından önce, yine geliyoruz oraya.
Evet.
iki bin yılından önceki liderlere otursunlar da izlesinler. Sayın Türkeş'i, Sayın Erme Erbakan'ı, Bülent Ecevit'i, daha ismini sayamadıklarım. Bir baksınlar.
Önceden bir siyaset meydanı olurdu. Siyasi liderler otururlardı, konuşurlardı, tartışırlardı.
Evet.
Şimdi neden yok o?
Şimdi öyle bir şey yok çünkü neden? Özellikle de yine gidiyoruz geliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'na geliyor konu. Sayın Cumhurbaşkanı insanlarla oturup da konuşmayı istemiyor. Neden istemiyor? Çünkü hani bir e, siyasi liderin biri, yanılmıyorsam Selahattin Demirtaş'tı. Hani söylemiş diye iki saat televizyon programına çıkalım. Arkanda danışmanların olmasın, prompter olmasın, oturup konuşalım diye. Ya Sayın Cumhurbaşkanı bu ülkeyi yirmi iki senedir yöneten ve İstanbul'u da beş sene yönetti, otuz seneye yakındır. Ya hiç mi siyasi bilginiz yok? Yani bir insanla oturup da konuşabilecek kadar cesaretiniz mi yok? Hani lafa geldi mi diyorsunuz ki dünya lideriyiz. Ya biz tamam, keşke dedikleri gibi dünya lideri olsak. Bak ülke olarak dünya lideri, dünya lideri miyiz?
Değil miyiz? Öyle diyorlar.
Ya o diyenlere bakmayacaksın. Ha biz de onlara şunu söylüyoruz. O zaman doğrudur. Hünkârımız, sultanımız, padişahımız, başkomutanımız çok yaşasın o zaman. Allah onların ömrünü alsın, gerçekten ona versin.
Geçen gün dün şey dedi, buyruk veriyorum dedi.
Allah'ını seversen ya.
Talimata yani buyruk veriyorum dedi. Padişahlık döneminde olduğu gibi.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ülkede isterse Tayyip Erdoğan ömrü bitene kadar yönetsin. Ama bu insanları barıştırsın. Artık insanları kutuplaştırmaktan vazgeçsin. Yani bugün belediye seçimlerinde görüyoruz ki muhalefet partilerinin hepsinin başkanları sadece Sayın Cumhurbaşkanı ile mücadele ediyor. Yani öbürleri ortada yok. Diyelim burada da Hakan Başkan var. Bakın ben Hakan Başkan'ın e, yönettiği ilçede oturuyorum. Şahsi olarak seviyorum. Bak şahsi olarak seviyorum.
Evet.
Ama partisinden dolayı sevdiğim o adama veresim gelmiyor. Örnek veriyorum.
Adama abi ne bağımsızlığı?
Bağımsız değiller mi yani?
Şimdi ben burada iki bin on sekizde yine seninle burada yapmıştık röportajda.
Evet.
O zaman söylemiştim. İktidar belediyelerine kaynaklar hızlı bir şekilde aktığını hepimiz biliyoruz.
Tarım Bakanı kim biliyor musunuz?
Tarım Bakanı'nı tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum.
Milli Savunma Bakanı kim?
Ee, onu biliyorum. Ee, hatta terörist dedikleri Barzani ile görüşmeye gittiler ya.
Evet.
Hatta o P K K bayrağı dedikleri bayrağın altından poz verdiler ya.
Çalışma Bakanı kim?
Ondan, onu da bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Bilmiyorum. Çalışıyoruz ama bilmiyorum.
Tayyip Erdoğan değil mi?
Ya ona bakacak olursan ben şöyle söyleyeyim. O zaman buradan ben şunu söyleyeyim. Evet doğru söylüyorsun. Bu da benim cahilliğim olsun, tahsilsizliğim olsun.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi bu ülkede on altı tane mi bakanlık vardı yanılmıyorsam?
Evet.
on altı tane bakanlık şu anda hepimizin, bak AK Partili, M H P'li, H D P'li hiç fark etmiyor. Bu vatandaşların omzuna yük. Çünkü neden? Bütün kararı Sayın Cumhurbaşkanı vermiyor mu?
Evet.
Demiyor mu? Ya o zaman bırak, sadece sen yönetiyorsun zaten. Bunları da kapat. Oraya giden kaynaklar bu ülkeyi vallahi kaldırır ayağa. Bugün insanlar sıkıntı yaşamaz. Bugün benim anlamadığım şudur. AK Parti seçmeni de olsa ya sıkıntıyı sen de çekiyorsun. Benim çektiğim sıkıntıyı sen de çekiyorsun.
Ekmeği ben de onu alıyorum, o da onu alıyor. Eti ben de beş yüz alıyorum, o da beş yüz alıyor.
Ha onlarda değişik bir sistem varsa, daha uygunu alıyorsa buyursun söylesinler. Bizler de gidelim oradan alalım ama öbür türlü yani insan e, çel, neydi bir sessiz şey oynayan vardı ya, Charlie Chaplin.
Charlie Chaplin.
Onun bir e, güzel sözü var. Şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki şimdi diyor çıkıyor komedyen bir oyununu yapıyor, bir şeylerini söylüyor, kahkaha attırıyor insanlara. Tam olarak hani şey yapıyorum. İkinciye oluyor. İkincide biraz e, üç beş kişi gülüyor. Üçüncüde kimse gülmüyor. Niye gülmediniz diyor. E diyor aynı şey. E kardeşim siz niye defalarca aynı acıyı çekiyorsunuz o zaman diyor. Acıyı bir kere yaşadın. Aynı acıyı devamlı yaşıyorsun. Yani bizim halkımız artık görmesi gerekiyor. Ve özellikle de şöyle söylüyorum.
Bence canı acımıyor.
Acımıyor. altmış yaşındaki benim babam dahil, annem dahil, altmış yaşındaki ve bu ülkeyi altmış yaşından sonra hem yönetemeyecekler.
Evet.
Anayasaya, hani anayasayla ilgili uğraşıyorlar ya, böyle bir şey yapsınlar anayasaya, altmış yaşından sonra bu ülkeyi hiçbir kimse yönetemeyecek diye ve altmış yaşından sonraki e, değerli büyüklerimiz yanlış anlaşılmasın söylediğim. Onlara hani kötü bir niyetle değil ama kullanmasınlar ya. Çünkü niye biliyor musunuz? Dinliyoruz. doksanda siz bunu gördünüz mü? Ya ben kırk iki yaşındayım. doksanı gördüm ben.
En azından doksanda insanların birbirine saygısı vardı. Hırsızlık bu kadar yoktu, yolsuzluk bu kadar yoktu, uyuşturucu bu kadar yoktu, çocuk tacirliği bu kadar yoktu. Daha dün akşam ben kendim uğraştım ya. Komşumun çocuğuyla uğraştım. Geceye kadar adamın uyuşturucu şeyinden. Ve aldığı yeri tespit ediyorsun kardeşim, söylüyorsun, ilgilenen yok. İlgilenen yok. Benim de çocuklarım var. Yarın bir gün yani ne yapacağız yani bu çocukları?
Ülkenin bir kanayan yarısı, yarası şu anda uyuşturucu.
Uyuşturucu. En büyük yarası uyuşturucu. Sadece terörizm kardeşim eline keleş alıp da dağa çıkmakla değil. Bu uyuşturucu terörü emin olun ki ondan daha beter. Neden biliyor musun? Annelerin gözlerinin önünde çocukları eriyor, eriyor. Ölmüş olsa var ya, bir seferde kurşun yediğimiz zaman hepimiz askerlik yaptık. Toprağa gideriz, anamız babamız bilir ki biz oradayız yerimiz. Ama şimdi abimin çocuğu böyleyse her gün çocuğu gözünün önünde eriyor.
Her gün ölüyor.
Her gün ölüyor anne baba. Yani sadece de insanlarımız alışmış terörizm yok dağdaki P K K'ya şu. Ya şehrin içindeki uyuşturucu terörüne ne yapacağız? Bu milletin çoluğunu çocuğunu eritenlere ne yapacağız? Yani sorun çok. Gerçekten sorunumuz çok. Sadece şunu söylüyorum. Buradan AK Parti seçmenleri de olsun, onlara şunu söylüyorum. Arkadaşlar kimseye at gözlüğüyle bakmayın. Biraz anlamaya çalışın, hissetmeye çalışın insanları. Kimse sizin hangi siyasi partiye verdiğinize de karışmıyor. Ama yanlış olduğu zaman ders vermesini de bilin ya. Cenab-ı Allah size bu aklı vermiş, kullan diye vermiş. İradeni başkasına sat diye verememiş. Hani ekonomi, evet ekonomiden dolayı ben şunu söylüyorum. Ekonomiden dolayı tamam ya, yokluğu çekelim. Bu ülke çekmiş zamanında da. Hani hep sıkıştılar mı Çanakkale'yi kendiler söylüyor. Biz Çanakkale'de nasıl evet insanların olduğunu biliyoruz. Ama biz şunu söylüyoruz. Bu ülkenin toprakları da satılmasın. Bu ülkenin kendi yurttaşları da ötekileştirilmesin. Avrupa'ya kaçmak zorunda kalmasın.
İkinci sınıf olmasın.
Olmasın ya. Eşitlik olsun kardeşim ya. Cenab-ı Allah seni yaratırken atıyorum Türk yaratmış beni veyahut da Kürt veyahut da Yörük yaratmış. Sen ondan daha mı yücesin ya? Cenab-ı Allah bilmiyor mu herkese aynı birbirine de benzetmeye, aynı dilde konuşmayı da? Ya bunlar kendini Allah'tan ötürü görüyorlar. Ben daha önce de söylemiştim. Ben, bana diyorlar ki sen Erdoğan düşman. Ben niye Erdoğan'ın düşmanı olayım ya? Ben onun siyasi kimliğini eleştiriyorum kardeşim. Öbür türlü makamına zaten saygısızlık yapmam. Benim kendi görüşümde o makama ilk oturan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bitmiştir. Ben makama saygım vardır. Ama biz eleştirdiğimiz zaman hemen düşmanlık. Niye düşmanlık edin, ben adamı tanımam etmem. Ama bugün sen de bak vekil adayıydın.
Evet.
Sen vekil olsaydın, senin de yanlış bir şeyin olmuş olsaydı, sen ben tanıyorum seni Antalya'dan.
Evet.
Seni çok güzel de eleştirirdim her türlü.
Aynen.
E eleştiriye kapalı olacaksın. Ya eleştiri bizi geliştirir. Bizleri de eleştirenler oluyor. Annesi babası eleştiriyor, ses çıkarmıyor. Ama oy verdiği partiye kul köle olmuş, karşı komşusu bir şey söylediğinde toz kondurmuyor.
Toz konduruyor.
Nedir bu yani biatçınız? Ben onu anlamıyorum. Allah'tan başka kimseye biat etmeyin ya. Lafa geldi mi dinsiz de biz oluyoruz, komünist de biz oluyoruz, her şeyde biz oluyoruz. Ama gerçeğe baktığın zaman vallahi de özür diliyorum. Gerçek dini bütün insanlara asla sözüm yok. Ama din tüccarlarından yeter daha, bıktı bu ülke.
Siyasal İslamcılar.
Evet, bıktı bu ülkeye. Ve seksenleri bu ülkeye yeniden yaşatmasınlar. Devrimci de ülkücü deyip de insanların çocuklarını birbirine kırdırmasınlar ya. Zamanında da ne söyledik? Deniz Gezmiş ne dedi? Kahrolsun Amerika dedi. Tam bağımsız Türkiye dedi. Astınız. E Mustafa Pehlivanoğlu ne dedi? Milliyetçi Türkiye, kahrolsun Amerika dedi. Yine astınız. E demek ki mesele ne? Mesele emperyalist güçlere içimizde uşaklık edenler. Bunları asmaları gerekiyor. Bu halkın uyanması gerekiyor. Bu ülkede kimsenin, örnek veriyorum, solculara, dindar camiye karşı, kim camiye karşı ya? Camileri siz içine girilmez hale getirdiniz insanları. Yani bugün senin bahsettiğin solcu belki de senden daha fazlasını biliyor. En azından din tüccarlığı yapmıyor. Söyleyeceklerim bunlar kardeşim.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Tatile gidebiliyor musunuz? Sinemaya gidebiliyor musunuz?
Tatili bırak, ben şuradan bir simit alamıyorum ya. Vallahi simit alamadım ben.
Neden abla?
E, para yok.
Ne kadar maaş alıyor?
Ben e, kızım da alıyor da ben öyle otuz üç falan.
otuz üç falan.
He.
Ev kira mı?
Yok, ev kendimin.
Senin yine iyi. Asgari ücretle emekli ne yapacak?
Yaşayamazdım zaten öyle olursa ha.
Yedi buçuk alan emekli ne yapıyordur?
Onu bilemeyeceğim yavrum ben. O, zaten yedi buçuk ben almıyorum zaten.
Yedi buçuk alsan ne yapardın?
E, güzel açık yaşamaya bakardım. <laughs> Simit alabilirdim. <laughs> Simit alamıyorum bak, alamadım. Gezdim gezdim alamadım.
otuz üç, otuz üç ne dedin sen? otuz üç bin T L mi?
Yok oğlum ben.
E otuz üç bin dedin ya.
Neyi?
otuz üç dedin ya. otuz üç alıyoruz dedin ya.
Ya yok, otuz üç almıyorum ya. Ne, otuz üçü nerede bulayım ben?
Ne bileyim otuz üç dedin ya az önce.
Ben yok ya.
Ben mi yanlış anladım?
Sen yanlış anladın.
Hiç mi almıyorsun maaş?
Alıyorum canım, üç buçuk falan alıyorum.
Ha üç buçuk dedin.
Ha, üç buçuk dedim evet.
Ha tamam. otuz üç dediğin o. O bu eşten kalma mı? Ne bu?
Eşten kalma da kızım da var, o da biliyor da.
Bölünüyor yani ikiye.
Evet, bölünüyor evet.
E abla nasıl geçiniyor?
Ev kendimin de öyle geçiniyorum. Değilse geçinemem ki.
İmkansız. Etini, sütünü, balını alabiliyor mu?
İmkansız evet. Onları alamıyorum ya.
Simit alamıyorum ki onu nasıl alayım diyor.
Evet, şimdi <laughs> alamıyorum ki onu alayım.
Çok sağ ol abla. Teşekkür ederim.
<laughs> Oldu oğlum hadi.
Abi gel size soralım. Sosyal hayatınızı yaşayabiliyor musunuz? Yengeyi mesela alıp da bir yemeğe gidebiliyor mu? Bir tatile gidebiliyor mu? Sosyal hayat, sosyal yaşam.
Sosyal yaşamı biz Şeyden bu yana unuttuk. Neydi o? Pandemi neydi o? Şu hastalık vardı ya geçendeki.
Korona.
Ha, koronadan bu yana sosyal yaşantıyı unuttuk.
Bitti mi abi?
Bitti.
Niye?
Bir yere varamıyoruz. Öyle bir alışkanlık haline getirdi ki millet komşu komşuya gidemiyor hale geldi. Bu şekilde devam ediyor hayat.
Ya parasızlıktan mı yoksa neyden?
Parasızlık zaten değeri düştü para cihazı. Para cihazı, para cihaz endi, endi, endi.
Paranın değeri kalmadı.
Adam üç yüz lira maaş alıyordu, sekiz tane çeyrek altın alıyordu.
Evet.
Şimdi on bin lira maaş alıyor, yeni verdiler on bin lira, üç tane çeyrek altın alıyor. Almıyor bile.
Almıyorum.
Buyur, eridik, eridik. Ama bilmem sonu ne olur.
Ne olacak? Çare ne?
<clears throat> Çare tek kalem birleşmek, tek kalem devir, devir teslim etmeleri lazım.
Siz ne alıyorsunuz?
Ben taze yedi bin beş yüz lira dedik, on bin lira çıkardılar işte.
on oldu.
Evet.
Ev kira mı?
Ev kira değil.
Ev kira olsa ne yapardın abi?
Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamazsın. Zaten et eve girmiyor böyle gidişle.
Şu anda girmiyor.
Evet evet. Çok kişilere girmiyor. Bir ben değil. Evet, onunla tabii elektriği, suyu saydığın zaman zaten bitiyor.
Söyle, hepsini söyle, hepsini. Doğalgaz, elektrik, su, bu neyle yaşayacak millet?
Yani bizi,
Yani köle gibiydi, köle.
Millet bitmiş.
yani şöyle bir şey ki hep maaşa dayandırdık.
Sayın Cumhurbaşkanımıza iletin bunu da, Sayın Cumhurbaşkanım emeklilere biraz para versin.
Ya.
Hep yemesinler başkaları. Cumhurbaşkanı değil mi?
Verdi ya.
Ne verdi?
Yedi buçukta on oldu.
Ne verdi? Ne verdi? Ne verdi?
on oldu.
Tamam, ben hepsini onlara veriyorum.
Sadaka veriyor.
Hepsini onlara veriyorum.
Sadaka veriyor.
Ben burada, ha burada vatandaş desem ki arkadaş bana bir yemek ısmarla, ısmarlar. Biz böyle bir insanız, biz böyle bir topluluğuz. Ne verdi? Arkadaşlar yani e, ve askeri ücretin altında verdi. Önceden askeri ücret iki, iki katını alıyordun.
Üç kat hatta.
Üç kat alıyordun. Ne oldu? Hangi T V bu?
Kendi maaşını zam ediyor.
Hangi? Hangi?
İlave T V.
Neredeki bu T V?
YouTube'da Çalışma Bakanı dedi ki yok yok Çalışma Bakanı dedi ki emeklinin durumu dedi çok iyi dedi.
Başımızı belaya sokma ya. Benim başımı belaya sokma, ben, ben, ben şey yapamam ya.
Emeklinin durumu iyi dedi Çalışma Bakanı.
Hangisi?
Çalışma Bakanı.
Tamam, ben, ben Çalışma Bakanı'nın yerine geçeyim. Çalışma Bakanı benim yerime geçsin. Hadi.
Zaten ortada bir bakan yok ki la. Hep sekreter. Bakan görmüyor.
Sen Afyonlusun abi.
Ba bakana, bakana bir şey diyemem.
Ben Ispartalıyım.
Bak.
Evet, bakan yok yani. Adı bakan. Gel diyor, sen bakansın.
Sadece bakıyor mu? Sadece
Sadece, sadece bakıyor. Bana öyle geliyor.
Bakıyor görmezden geliyor.
Gel diyor, sen bak hoşuna gitmedi, ceketten tutuyor.
Valla bakıyor görmezden geliyor.
Hadi güle güle sen diyor, sen de gel yavrum diyor, sen işte. Al işte. Gayeyi aldık. Dün Amerika'dan getirdik. Böyle e, git kızım dedik, sen gel dedik. Yarından sonra bu kovalayacağız, öbür günü gel diyeceğiz. Hepsi bu. Yani memleketimizin sonu Allah kerim.
o kadar. Yetkileri yok. En son kime oy verdin abi?
Ben ben sol tarafa oy veriyorum.
Sola verdin.
Evet.
Eyvallah.
Açığı da bu yani.
Siz ne diyorsunuz? Sosyal hayatınız var mı? Neden? Yaş kaç?
kırk.
kırk. Böyle bir tatile falan gidebiliyor mu? Evli misin?
Yok bekarım.
Böyle kız arkadaşınla bir tatile matile gidebiliyor mu?
Evlenemem.
Alıp da bir Bodrum'a, Nevşehir'e.
E hani sence yani gitme imkanımız olabilir mi? Yani sabah inşaata, akşam Yatmaya. Bir de ben e, aslında ben başka bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Yani ben bu Ramazan Hoca ile ilgili e, bir takım şeyler söylemek istiyorum. Yani evet, öldürülen.
Öldürülen.
Yani e, ben de Diyarbakırlıyım. E, şimdi ben bu tarikatçılar ve din tüccarlarına söylüyorum, bu cemaatçilere özellikle.
Cemaatçiler.
Yani bu garibandan ne istediler? Veya bu garibanı öldürdüler, failleri neden bulunmadı? Hani öldüren değil, öldüren değil, öldürten.
Bulundu, yakalandı. Hüseyin Çelik şey göstermişti. Hedef göstermişti.
Ya şimdi bu hedef, yani ortada bir hedef var.
Çevik miydi? Çelik miydi?
Çelik çelik.
Çelik.
Tamam da yani hedef neydi mesela?
İşte hedef gösterdi. Dedi ki bu dedi sahtekar dedi. Buna inanmayın dedi.
Peki e, ne
Öldürenin de yanında herhalde fotoğrafı çıktı.
Peki ne sahtekarlığını gördü? Bunun açıklamasını niye yapmıyor? Hani sahtekar şimdi bir insan dolandırıcı olur, birilerini dolandırır. E, ne bileyim e, hırsızlık yapar ya ne bileyim herhangi bir suç işler.
Tüccar olur.
Bu adamın suçu neydi? Yani bu öldürten kişilere söylüyorum ve bu devlet büyüklerine özellikle söylüyorum. Bu azmettiriciler niye bulunmuyor? Yani bu gariban adamdan ne istediniz de bu adamı öldürdünüz? Adam YouTube kanalı vardı, YouTube'dan bir geliri yoktu. Adam TikTok vardı, geliri yoktu.
TikTok vardı, yok.
Ondan sonra söyleyeyim. Adam gidip camiye diyordu ben namaz kılmaya gidiyorum, ben memurların arkasında kılmak istemiyorum. Kılanların da namazı kabul olur, kabul olmaz da demiyorum. Hiç kimseyi de eleştirmiyordu. Adam diyordu ki ben kendime bunu biliyorum, bunu yapıyorum. Yani ben yani şahsen, he, şahsen ben bu adamı tanıdığım kadarıyla hemen hemen çocukluğumdan beri tanırım.
Zarar.
Yani bu adamın e, kimseye bir zararı yoktu. Yani on beş yirmi senedir ta Diyarbakır'da Ulu Cami'de de
Ben de bir cami avlusunda görmüştüm.
orada tesbih satıyordu. Zaten orada da bazı insanların tehdidinden dolayı gitti İstanbul'da Fatih tarafından kendine bir çay ocağı açtı. Adam zaten çay, tost, bir de tespihleri vardı. Yani bu adamdan ne istediler? Ben bunu özellikle bu devlet büyüklerine söylüyorum. Niye bulunmuyor? Başka da ne söyleyeyim? Ramazan Ocağı da Allah rahmet eylesin. Allah onun hakkını da kimseye bırakmasın.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Efendim sosyal hayatınız var mı? Sinemaya gidebiliyor musunuz? Tatile gidebiliyor musunuz? Akşam yemeğe çıkabiliyor musunuz?
Hiçbiri yok.
Neden?
Maddi durumlardan dışarıda bir yemek yemek bin liradan aşağı değil. Bir sinemaya gitmek iki yüz iki yüz elli liradan aşağı değil. E, onu tatile gitmek hayal oldu.
Bir tatile gitmek.
Ben iki bin, iki bin on ikide İtalya'ya gittim. iki bin on birde Rusya'ya gittim.
Evet.
O iki bin on sekizden sonra bizim hayatımız alt üst oldu. Aldığımız bin liranın değeri yüz lira oldu.
yüz lira oldu. Bu yüzden hiçbir sosyal yaşamımız yok. Ne tiyatro, ne bir e, eğlence, ne bir dışarıda yemek.
Konser.
İnanın dışarıda oturup da kahve içmeyi özledim. Dışarıda arkadaşlarla bir yemek yemeyi, bir sandviç yemeyi bile özledim ya.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Ne alıyorsunuz?
on beş.
on beş.
Şimdi Allah'tan evim kira değil.
Ev kira mı? Ev kira olsaydı
Geçinemezdim. Mümkün değil geçinem. on beş lira ile on beş bin lira ile pazar harçlığıyla elektrik, su, telefon.
oraya gidiyor.
Oraya gidiyor ablam.
Yedi buçuk alan, on alan emekliler var. Onlar ne yapıyordur?
Vallahi ben onları e, merak ediyorum. Yani bir mucize olmalı ya da yardım alıyorlardır bir yerden. Yoksa geçinemezler. Evleri de kira değilse mümkün değil.
Bunun bir belgeseli çekilir mi?
Vallahi acı bir belgesel çekilir herhalde.
Hayatta kalma diye.
Yani acı bir belgesel olur herhalde. Yoksulluk, e, yokluk ve yoksulluk diye bir e, belgesel.
Belgesel çekilir.
<laughs> Neydi o şeyin bir Victoria neydi o adamın bir yazar vardı.
National Geographic.
Onunki gibi Sefiller. Ha.
Victor Hugo.
Ha, Sefiller seç, çekilir yani. Türkiye'deki Sefiller diye bir roman çekilir.
Emekliler diye. Sefiller
Ya şimdi bir emekliler değil çocuklar. Yani asgari ücretle çalışanlar da, esnafı, öğrencisi, e, ne bileyim bir, halkımızın büyük bir kısmı böyle ama tuzu kuru olanlar var mı?
Esnafı.
Var, onlara bir şey demiyorum. Ama gerçekten halkın çoğunluğu emeklisinden tut, belki devlet memurlarına biraz e, yüksek maaş verdiler, onları susturdular.
Evet.
Belki de onları besle ama emekliler yok. Ama bu emekliler bu ülkeye e, katma değer katmış emeklilerdir.
Evet.
Ve bu zamanda kırk yıl bir devlete hizmet etmişiz biz. Çalışmışız gece gündüz. Bir kağıdı bile ziyan edilmemek için, devletin bir kağıdını ziyan etmemek için biz neler yaptık. Ama şimdi öyle görüyorum ki artık ortada devlet de var mı yok mu onu da bilemiyorum artık.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.